Merhaba arkadaşlar, Eren'le Oyun Zamanı'na hoş geldiniz. Ee, ben Eren. Saçım başım dağınık bir halde. Çok özel ürünlerle karşınızdayım. Ee, bir sürü ürün var bugün yanımda. Gördüğünüz gibi arkada yatağım falan var. İki tane yatak var. Yataklar toplanmadı. Acilen çekiyorum bu videoyu da. Saçımı başımı düzelteyim. Allah, suyu düşürdüm. Ama bir şey olmaz. Şöyle kameramızı yaklaştıralım. Ya da uzaklaştıralım. Ee, bugün dört tane ürün var elimde. Bugün hemen daha yeni geldi. Gold'dan şöyle. Şu şekil. Gold'dan yeni gelen bu ürünlerimiz ee, <clears throat> Logitech G beş yüz iki e, Gaming Mouse. on bir tane tuşa sahip büyük ihtimalle benim bildiğim. Ee, G iki yüz kırk Mousepad G dört yüz otuz yedi artı bir sistemine veya yedi çarpı bir neyse ona sahip kulaklıklı mikrofon, en özel ürünlerimizden biri ve Logitech G yüz beş klavyemiz, şu şekil görüyorsunuz. Bugün bu ürünleri açacağım. Evet. İlk neyden başlamak isterim? İlk mousepad'den başlayacağım. En düşük olandan yani mousepad'imiz. Kameramızı yaklaştıralım hemen kendimize. Ee, yere çekecek kameram yok. O yüzden fotoğraflarını koyacağım daha çok. Bu zaten ben tanıtımcı kanal değilim. Ee, ben sadece video, oyun videosu çeken bir kanalım. Hemen başlıyoruz Logitech G iki yüz kırkımızın açılımına. Şöyle ilk tıkını kestik. İkincisini kesiyorum. Şuradan şöyle. Kesemedim. Kestim. Üçüncüyü de kesiyorum. Kestim. Tık diye çıktı. Hemen. Ee, şu kenarlarını açalım. Şu şekil. Kutusu da bayağı güzel. Ee, kutusunun içine, içeriğine bakalım önce biz kutunu. Ee, Amerika şey İngilizce var. Amerikan İngilizcesi. Ee, Almanca var. Diğer iki dili ne olduğunu bilmiyorum. <laughs> Neyse. Şöyle. Evet. G yazısı önümüzde direkt. Şöyle gördüğünüz üzere.
Bu Logitech'in bildiğiniz üzere gazetesi. Kusura bakmayın, ses çıkıyor olabilir. Bu gazetesi Logitech'in. Gördüğünüz üzere böyle bir gazeteye sahip Logitech'imiz. Koyalım bunu kenara kutusuyla beraber. Evet, Logitech G iki yüz kırk mousepad'imiz. Şu şekilde görüyorsunuz şu anda kamerada. Cidden çok ele hoş gelen bir e, şeyi var mousepad'imizin. Evet, hemen sıradaki ürünümüze geçiyoruz. Neyle devam edelim? Klavyeyle mi? Evet, klavyeyle. Hadi devam edelim klavyeyle. Mouse'umuza ve kulaklığımıza en son geleceğiz. Kamerayı uzaklaştırıyorum hemen şöyle. Evet. Şöyle açış yapalım. Ellerinde son kalan klavyeydi bu. İlk, yani en sonuncuyu ben aldım, iyi ki yetiştik. Şöyle kutusunu açalım. Şu anda kutusunu açıyoruz. Görüyorsunuz. Şu şekilde bir kutusu var. Umarım görüyorsunuzdur. Ee, kutusu bayağı güzel dıştan görünüşü. Kutunun içeriğine falan bakacağız şimdi. Şu önce şunu çıkartalım ve klavyemizi kenara koyduk. Klavye kenarda şu an. Kutunun içinden ee, C D çıkmıyor. Çıkmamasının sebebi de büyük ihtimalle e, büyük ihtimalle tabii ki de güncel sürüm kullanmamızın istenmesi. Yine aynı şekil falan filan belgeleri var. Etraf bayağı karıştı benim. Sağlık olsun. Evet. Kameramız Logitech G yüz beş. Ee, güzel bir klavye kendisi. Hemen şu şekilde çıkartalım. Teknik özelliklerine hafiften değineceğim klavyenin. Çok değinmeyeceğim, dediğim gibi araştırabilirsiniz Logitech ürünlerimizi. Ürünleri ya da. Ha. Öncelikle bahsetmek istediğim ilk şey, şu altta gördüğünüz gibi şu çizgisinde kablo geçiş yerleri var. Yani bunlar şu şekilde burada geçiş yapması için bu şekilde konmuş. Mouse falan filan için. Ee, iki, dört, altı tane G tuşu, M bir, M iki ve M üç tuşları var. Bir de M R tuşu var. Ee, oyun mod tuşu var. Şöyle göstereyim ben size. Oyun mod tuşu var tam burada.
İşte kombinasyon numlock tuşları falanlar filanlar, boşluk. Ee, yapısı, ele gelişi, ele oturuşu güzel. Dediğim gibi ben bunun teknik özelliklerine değinemem çünkü ben bir oyuncuyum, araştırmacı, tanıtım kanalı değilim. Ayaklıkların yükseltisi ne kadar fazla ona bir değineceğim. Yeterli seviyede yükseltiyor benim için. Bir bileklik olsaymış iyiymiş, yanında bileklik çıkmadı. Sağlık olsun, bilekliğe gerek yok diyorum. Ve klavyemizi geçiyoruz. Hemen klavyeyi koyalım kenara. Bu arada beni ilk defa görüyorsunuz söylediğim gibi. Sırada ne var? Mouse'umuz var. Logitech G yüz beş. Hemen hiç uzatmayacağım. Hemen açacağım ben kutuyu. Hem nasıl açacağız? Ha, böyle kapağı falan varmış. Eğilim kameramızı yine kapağını açalım. Şu şekilde. Mouse'umuz bu. Değişik bir mouse. on bir tane tuşu falan filanı var. Bunun birazcık teknik özelliklerine değineceğim. Bunu söyleyeyim, birazcık teknik özelliklerine değineceğim ben bunu. Şöyle birazcık kamerayı yükselteyim hemen. Şunu açana kadar bekleyeceksiniz arkadaşlar. Hepsinden de Türkçe kullanım kılavuzu çıkıyor. Hem şu kenarlarında öncelikle açalım. Birinci kenarı açtık. İkinci kenarı da açtık. Bunları kutularını bu arada saklayacağım. Tabii ki. Böyle güzel kutular atılır mı? Hemen açıyorum kutusunu. Bu da benim bu arada ilk kutu açılış videom. Haberiniz de olsun. Evet. Logitech G yüz beş şu anda açılıyor. Ve açılmış bulunmakta. Bunu buradan nasıl çıkartacağız ya? O kablosunun şeyleri falan çok iyi. Değmesi falanı filanı. Aşırı güzel. Ee, kusura bakmayın birazcık ses geliyor ama açmak için mecbur çıkarttım ben bu sesi. Şunları da şuradan kaldıralım. Ee, kutunun içinden ne çıktı? Logitech'in bir adet <laughs> gazetesi. Ee, oo, çok güzel. Ele oturması çok güzel ele. En son deneyeceğim. Ee, mouse çıktı, bir de mouse'un ağırlık şeyi çıktı.
Ee, mouse'un ağırlığı tam ortada bence bana göre. Tam benim elimi kullanacağına göre yatay tutulmuş. Çok iyi. Bunu nasıl açıyoruz ya? Şunu açayım ya. Aha da açtım. Bu da ağırlık şöyle. Bir ağırlık seti var. Ama ben bunları kullanmayacağım. Heh, klavyemize gelelim. Kamerayı eğiyorum direkt. Klavyemiz Logitech G yüz beş. Yok. O mouse şeydi. Klavye nereden çıktı? Karıştı her şey ya. Mouse'umuz Logitech G beş yüz iki. <clears throat> on bir tane tuş kombinasyona sahip bildiğim. bir, iki, üç, dört, beş. Bir saniye. Doğru ya, bunun modları vardı. Tekrar başladım saymaya. Bir tane e, şu tuşu var. Hemen tam burada. Bir tane burada var. iki. E, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, e, dokuz, on, on bir şeklinde. Yani şunun şöyle modları olduğu için bu şekilde modları var. Bir tane modunda böyle sınırsız bir şekilde dönebiliyor. Bir modunda böyle tıkır tıkır dönüyor. Bir de böyle sağa sola tıklanabiliyor. Yani on bir falan tane var. Ee, buradaki tuşu ne işe yarıyor? Bu ikiye katlama devr işini görüyor. Ee, bu tuş, yani şu gördüğünüz tuş ikiye katlıyor tuş sayısını. Yani on çarpı normalde on bir, bu tuş çıkartınca on, yirmi tane falan tuş elde ediyorsunuz. Ee, mouse'umuzun tıklanma ömrü, yani şu iki tuşun tıklama ömrü yirmi milyon. Saniyede e, bir milisaniye tepkime de tıklıyor mouse'umuz. Renk seçenekleri falan filan bayağı var. Neyse geçelim. Buna da detaya girmem pek. Çünkü dediğim gibi ben kutu açılımı tanıtan biri değilim. Evet. Bu Logitech G dört yüz otuz. Açmaya en heyecanlandığım kutu. Hemen açalım. İlkini aç, ilk şeyi açtım, e, bantını. İkincisini açtım. Şu şekilde çıkartalım. Kamerayı bayağı bir geri çekeceğim. Ee, bir yandan da <laughs> içeride misafirim var. Sağlık olsun. Birazcık su içeceğim izninizle. Ee, su içiyorum izninizle. Bir saniye.
Umarım sesim geliyordur. Bilmiyorum, mikrofondan uzak duruyorum birazcık. Ha, mikrofonumu göstereyim. Kullandığım mikrofon buydu. <laughs> Neyse. Evet. Çok güzel değil mi? Şimdi bunu ha şurada kenarda korumalıkları var. Şu şekilde korumalığı var bir tane. İlk yeri çıktı. Bu bildiğiniz üzere yedi artı bir sistemini aktifleştiren U S B'li şeyi. Kulaklığın kendisi, bu da cidden çok güzel bir yapıya sahip. Birazcık da bunun ee, yeteneklerine değinmeyi planlıyorum. Fazla bir şekilde olmayacak ama. Dediğim gibi çok az değineceğim. Sonra da testlerine geleceğiz. Sesi, mikrofon sesi falan filan nasıl olduğuna bakacağız bir. Ee, şunu açamadım. Ve açıldı. Evet. Çıkartalım hemen. Sabırsızlandığım, en çok sabırsızlandığım şeylerden biri. Şöyle şu bantlarını da takalım şuraya. doksan derece dönebilen bir yapıya sahip. Kutusunu şöyle koyacağım kenara. Hemen kamerayı yükselttim. Şimdi içinden <laughs> gazetesi. Ama bu bayağı bir kalın gazete. Yollamışlar bu sefer bize. Bunları tek tek değinecek miyim? Hayır, değinmeyeceğim tabii ki. Direkt takıyorum ben. Hayallerimden biriydi bu kulaklık. Çok rahat. Ee, şu anda dışarıdan hiçbir ses alamıyorum. Cidden çok rahat. Ee, mikrofonu yükselip açılıyor. Kulaklıkları doksan derece dönebiliyor gördüğünüz üzere. Ee, burası çıkartıp şöyle göstereyim, saçım başım bozuldu. Burası çıkartıp yıkanabilen bir malzemeye sahip. Tabii ben nasıl çıkartacağım?
Yani şöyle çıkartılabilir bir malzemeden. Sporcu kumaşından yapıldı. Yapılmış. Ee, Allah. Mikrofonu kırıyordum az da. Tabii ki kırılmaz öyle. Çok e, kalitesi gibi görünse de çelikten yapılıyor bu malzeme. Ee, şu şekilde mikrofon susturma açma ve ses kısıp açma şeyleri mevcut üzerinde. Şöyle özürlü gibi duruyor ama. <laughs> Neyse. iki nokta üç metrelik şeyi var. Uzunluğu var bu kablonun. Bu kadar yani. Ben dediğim gibi teknik özellik falan açıklayamam size. Ee, bu videomuzda çok özel ürünler tanıdık. Ee, İnşallah beğenirsiniz size kaliteli şeyler sunmaya çalıştığımı. Tüm ürünlerimi ben bir yanıma toplayayım. Her şeyle beraber. Şu şekilde bir göstereyim size. Şöyle. Bir de mousepad var, şimdi onu alamayacağım. Ee, donanımlar falan filan sistem ayarlanırken ekran videosunu çekerim büyük ihtimalle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.